Keskin viraj, yüksek dalgalar. Bu yol kelimenin tam anlamıyla ölüm yolu. Görüntüler Norveç'te çekildi. Atlantik Okyanusu kıyısındaki sekiz nokta üç kilometrelik yol keskin virajlar, yola vuran dalgalar ve aşırı rüzgar nedeniyle dünyanın en tehlikeli yolu olarak gösteriliyor. Yolla ilgili görüntüler sosyal medyada tıklanma rekorları kırıyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında inşa edilen yolu kullanan sürücülerin denizden esen aşırı rüzgar, dalgalar ve özellikle kışın donması nedeniyle çok dikkatli ve çok usta olmaları gerektiği belirtildi. Norveçli yetkililer özellikle turistlerin çok dikkatli olmaları gerektiğine dikkat çektikleri yolda bugüne kadar on iki büyük fırtınanın yaşandığını söylediler. Öte yandan oldukça fazla turist çeken bölgedeki denizde de çok sayıda geminin kaza yaptığı bildirildi.